Ayas Paşa'nın böyle bir işte parmağı olamaz hünkârım.
Ben de ihtimal vermiyorum. Lakin ummadık taş baş yarar derler.
Behram Paşa hakkında ne diyorsunuz?
Gayet mümkün. Hünkârım müsaade buyurursanız bu mevzuyla bizzat alakadar olmak isterim.
Sen bilirsin. Lakin ihtiyatı elden bırakma.
Hünkârım, Aybige Hatun'u karşılamak üzere yola çıkmam icap ediyor.
Tamam, çekilebilirsin. İbrahim Paşa, terasa çıkalım. Validem bana bir şeyler anlattı Hürrem'le alakalı. Ressam Leo ile aralarında ne geçti? Bana ne biliyorsan anlat.
Bağışlayın hünkârım, lakin neden bahsettiğinizi anlayamadım.
Validem bana ihanet edildiğini düşünüyor. Sen de buna şahitmişsin.
Asla. Mümkün mü bu? Kimin adına düşmüş? Ve dahi ben böyle bir şeye şahit olsam sessiz kalır mıyım hünkârım?
Anlaşılan o ki Hürrem'i gözümden düşürmek için düzenlenmiş çirkin bir oyun bu. Malum. Validem nikahı içine sindiremedi.
Geçmiş olsun paşam. Bizi çok korkuttunuz.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, geçti bitti.
Yaşadığınızı, sağlığınıza kavuştuğunuzu dört bir yana ilan ettik. Ahalide kuşkular hakim. Herkes öldüğünüzü düşünüyordu.
Öyle mi? O vakit hep birlikte dışarı çıkalım yarın. Çarşıda pazarda şöyle bir dolaşalım. Ki dost düşman bilsin ben hala ayaktayım, hala yaşıyorum.
Emniyetiniz için doğru olmaz. Biraz daha bekleyelim derim.
Neden? Sen beni korumaktan aciz misin paşa?
Haşa, ben...
Gerekli tedbirleri al. Bu sefer. Behram Paşa siz de buyurun bizimle. Epeydir sohbet edemiyoruz.
Şeref duyarım paşam.
Ayaz Paşa'nın böyle bir işte parmağı olamaz hünkârım.
Ben de ihtimal vermiyorum. Lakin ummadık taş baş yarar derler.
Behram Paşa hakkında ne diyorsunuz?
Gayet mümkün. Hünkârım müsaade buyurursanız bu mevzuyla bizzat alakadar olmak isterim.
Sen bilirsin. Lakin ihtiyatı elden bırakma.
Hünkârım, Aybige Hatun'u karşılamak üzere yola çıkmam icap ediyor.
Tamam, çekilebilirsin. İbrahim Paşa, terasa çıkalım. Validem bana bir şeyler anlattı Hürrem'le alakalı. Ressam Leo ile aralarında ne geçti? Bana ne biliyorsan anlat.
Bağışlayın hünkârım, lakin neden bahsettiğinizi anlayamadım.
Validem bana ihanet edildiğini düşünüyor. Sen de buna şahitmişsin.
Asla. Mümkün mü bu? Kimin adına düşmüş? Ve dahi ben böyle bir şeye şahit olsam sessiz kalır mıyım hünkârım?
Anlaşılan o ki Hürrem'i gözümden düşürmek için düzenlenmiş çirkin bir oyun bu. Malum. Validem nikahı içine sindiremedi.
Geçmiş olsun paşam. Bizi çok korkuttunuz.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, geçti bitti.
Yaşadığınızı, sağlığınıza kavuştuğunuzu dört bir yana ilan ettik. Ahalide kuşkular hakim. Herkes öldüğünüzü düşünüyordu.
Öyle mi? O vakit hep birlikte dışarı çıkalım yarın. Çarşıda pazarda şöyle bir dolaşalım. Ki dost düşman bilsin ben hala ayaktayım, hala yaşıyorum.
Emniyetiniz için doğru olmaz. Biraz daha bekleyelim derim.
Neden? Sen beni korumaktan aciz misin paşa?
Haşa, ben...
Gerekli tedbirleri al. Bu sefer.
Behram Paşa siz de buyurun bizimle. Epeydir sohbet edemiyoruz.
Şeref duyarım paşam.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
İşler nasıl?
İyidir paşam. Malum şehzadelerin sünnet düğününde ziyadesiyle ihya olduk. Paşam sizin için öldü dediler. Çok üzüldük.
Allah sizi devlet aliyeye başladı paşam.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Amin. Her duyduğunuza inanmayın.
Paşa Hazretleri buyurun. Size bir şeyler ikram etme şerefini bahşedin bize.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz paşam.
Satışlar nasıl?
Ecnebi tüccarların getirdiği mallarla baş edemiyoruz paşam. Vergiler belimizi büktü.
Onlar da aynı şeyi söyler durur. Rekabet için şartlar eşit.
Paşam, bir ikramım olacaktı. Adapazarı'ndan yeni geldi bunlar, taze. Tam damağınıza layık.
Paşam durun. Evvela sen ye şu lokumu.
Ama paşam, mis gibi bunlar.
Madem öyle ye. Yesene!
Aa, paşam!
Ye!
Nasıl anladınız öyle oldu?
Adapazarı lokum böyle olmaz paşam. Esnaf olmadığı belli.
Böyle mi tedbir alıyorsunuz?
Oturun oturun, kim olduğumu belli etmeyin, oturun. Matrakçı sen gel hele benden. Seninle konuşmak istediğim mühim bir mevzu var Matrakçı.
Hayırdır paşam?
Allah'ım. Ne bitmez çileymiş bu. Canımı al da kurtulayım. Beyim, kulun kölen olayım. Suçum kabahatim ne onu söyle. Paşam. Siz. Paşam. Siz burada. Nasıl olur?
Seninle konuşmak istediğim mühim bir mevzu var.
Hayırdır paşam?
Victoria Hatun hadisesini hatırlıyorsun değil mi? Kellen gidecekti. Hayatını kurtardım seni.
Ömrümce o utancı taşıyacağım paşam, biliyorum. Hakkınızı nasıl öderim?
İşte şimdi ödeşmenin vakti geldi Matrakçı.
Emredin paşam. Yolunuza canım feda, ne isterseniz yaparım.
Nigar Kalfa'yı gerdeğe girmeden boşayacaksın.
Nasıl? Niye paşa?
Nigar Kalfa bana ait matrakçı. Benim adım. Anladın mı şimdi?
Ya yani bundan böyle sizle ben...
Bu bizim aramızda bir sır artık. Matrakçıyla boşandığını kimse bilmeyecek.
İyi de paşam. Nasuh Efendi?
Sen onu merak etme. O da bu sırrın ortağı. Bir süre bu evde yaşayacaksın. Bir zaman sonra sana bir ev alıp düzen kuracağım. Beraber verince oraya geçersin. Bundan sonra orada görüşürüz. Vakti gelince de hayatına orada devam edeceksin.
Bugün sanki cenazemi çıkardılar saraydan. Kadere bak. Şu an o kadar mutluyum ki.
Gel Nasuh Efendi gel.
Ne oldu ya? Bir bardak daha getirin de içelim.
Paşa Hazretleri.
Hayırdır, sultanımıza bir şey mi oldu?
İyiler paşam. Odalarında dinleniyorlar.
Sen neden buradasın?
Hayırlısıyla doğum vuku buldu Paşa Hazretleri.
Kızım, oğlum, beni öyle mesut ettiniz ki. İbrahim.
Sultanım.
Siz iyisiniz.
İyiyim, iyiyim. Nasıl iyi olmayayım? İbrahim ikizimiz oldu. Bu kızın, bu da oğlun.
Allah sonunda güldü yüzümüze.
Şükürler olsun. Sen yanımdasın. Evlatlarım yanımda. İbrahim, saraya haber gönderildi mi?
Bu saatte rahatsız etmeyelim kimseyi, yarın haber veririz.
Tamam.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Senin adın Osman, senin adın Osman, senin adın Osman. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme celhu beren ve tekiyen ve enbedehu fil İslam'ı nebaten. Allah Huri Cihan kızımızın ve Osman oğlumuzun salihlerine eylesin. Allah bahtiyar eylesin. Allah devlet-i aliyeye bağışlasın.
Amin. Hünkârım.
Rabbim size başka gam, başka keder göstermesin.
Amin.
Allah analı babalı büyütmek nasip etsin paşa. Tebrik ederim. Mutlu yuvanız daim olsun.
Amin.
Amin.
Sen ne kadar ikiyüzlü bir kadınsın. Nasıl böyle sahtekar davranabiliyorsun? Bir de tacı takmışsın. Alay mı ediyorsun bizimle?
Sultanım, sakin olun lütfen.
Daha ne kadar sakin olacağım İbrahim? Yok mu bu kadının haddini bildirecek kimse? <laughs> Hepiniz onun yanına mı geçtiniz? Kulu kölesi mi oldunuz bu yılanın?
Mahidevran, laflarına dikkat et.
Etmezsem ne olur? Sultanım.
Neticelerine katlanırsın.
Ne yaparsın? Yine hünkârımıza mı şikayet edersin? Git. Durma.
Sultanım, rica ediyorum.
Geldiğimden beri bana kaide ve teamüllerden bahseden sizsiniz. Şimdi aynı kaideler sizin karşınıza çıkınca mesele oldu.
Hala teamüllerden bahsediyor. Sanki hepsini bir bir kendisi çiğnememiş.
Sultanım, hata yapıyorsunuz.
Bu hata senin İbrahim Paşa. Nasıl müsaade edersin bu kadının böyle yükselmesine? En başından uyardım seni. Eğer o vakit beni ciddiye alsaydın bunların hiçbirini yaşamayacaktık.
Sultanım, ben size bir söz verdim. Yaşadığım müddetçe sizi ve Mustafa'yı koruyacağıma dair. Lakin siz öfkenize hakim olamazsanız ben sizi nasıl korurum?
Koruma artık İbrahim. Böyle yaşamaktansa ölmeyi tercih ederim.
Yapmayın. Yapmayın.
Bitti artık İbrahim. Boynumu bükmeyeceğim. Kaderime razı gelmeyeceğim.
Bu mevzuyla alakalı konuşulacak başka bir şey yok İbrahim Paşa. Mahidevran yaptığı bu saygısızlığın bedelini ödeyecek.
Elbette. Bunun bir bedeli var hünkârım. Lakin unutmayın ki bunun bir sebebi de var.
Neymiş sebebi?
Aşk.
Malum insanları aciz kılar. Sultanımızın tek istediği sizin yanınızdan ayrılmamak. Şefkatinizden, alakanızdan mahrum kalmamak. Eğer bu bir suçsa sultanımız bunun cezasını yıllardır çekiyor zaten. Dahasına gerek var mıdır?
Her daim olduğu gibi yine onu koruyorsun.
Ben sadece Şehzademiz Mustafa'yı korumakla yükümlüyüm. Beni asıl kaygılandıran onun geleceği. Eğer validesi sürgün edilirse bu onun kalbinde derin yaralar açacaktır ki ne söylerseniz söyleyin, bu yaraları sarmak mümkün olmayacaktır.
Hatice'm nasıl? Alakadar oluyorsun değil mi?
Merak buyurmayın hünkârım, her fırsatta koşuyorum yanına.
Sakın ha ihmal etmeyesin. Malum çok hassas.
Elbette.
Hünkârım, Şehzade Mustafa Hazretleri geldiler.
Gelsin. Aslan parçası gel, yaklaş.
İbrahim Paşa, beni babamla yalnız bırak.
Oğlum büyümüş Pargalı. Ben onu hala çocuk olarak görüyordum oysa.
Mustafa çok parlak bir şehzade. Aynı zamanda sizin gibi vicdan sahibi. Kararınız nedir hünkârım? Gitmelerine izin verecek misiniz?
Başka bir yolu var mı? Şehzadem böyle istedi. Biz de ava gideriz bir ara. Epeydir gitmemiştik Edirne'ye.
Hocaların da seninle gelecek, sakın derslerini ihmal etme.
Babam kızdı mı bana?
Hayır, bilakis gurur duydu.
Onu çok sevdiğimi biliyor değil mi?
Biliyor Mustafa. Sultanım, yolunuz açık olsun.
Sağ olun paşam.
Annen sana emanet.
Gerekli tedbirler alındı mı?
En üst düzeyde muhafaza edilecekler. Hünkârım, divan heyeti hazır, mutat meclisimiz olacak.
Âlâ.